Herkese yeniden merhaba. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından labneli köz patlıcan salata tarifi. Öncelikle sosu için uygun bir sos tavasına yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, közlenmiş ve doğranmış 2 adet kapya biber, yarım çay kaşığı tuz ve son olarak iri doğranmış 5-6 adet ceviz içi ekleyip sosu 1-2 dakika kavuralım. Sosu yakmadan ocağı kapatıp soğumaya bırakalım. Daha sonra uygun bir kaseye 3 yemek kaşığı tepeleme süzme yoğurt, 1 yemek kaşığı labne, yarım çay kaşığı tuz, közlenmiş ve minik minik doğranmış 2 adet patlıcanı ekleyip salatayı güzelce karıştıralım. Güzelce karışan salatayı uygun servis tabağına alalım. Servis tabağına yaydıktan sonra üzerine hazırladığımız biberli sostan gezdirelim. Et yemeklerinizin yanına yakışacağını düşündüğüm nefis bir tarif. Tarif hakkında görüş ve önerilerinizi her zamanki gibi olumlu veya olumsuz yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Labneli köz patlıcan salatamız servise hazır. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.